Bugüne kadar illüzyonistlerin nasıl uçabildiklerini, nasıl havada asılı kalabildiklerini merakla izledik ve çözmeye çalıştık. Her ne kadar bu göz yanılmasını çözemesek de böyle bir olayın olamayacağını biliyorduk. Peki ya bildiğimizi sandığımız şeyleri aslında yanlış biliyorsak? Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ağırlığı olan bir cisim havada kendi başına asılı durabilir mi? Hindistan'da birçok kişinin havada durabildiğini ve havada durabilme yöntemlerini yazan kitaplar mevcut. Brahman ve Hint fakirleri gibi kişilerin bu olayları rahatlıkla yapabildikleri görülüyor. Avrupa'da ise bilinen ilk levitasyon ustası Azize Teresa'dır. Azize Teresa'nın bu olayı yaklaşık olarak 230 kişi yanında yaptığı biliniyor. Günümüze gelindiğinde ise Criss Angel adındaki bir Amerikan vatandaşının defalarca insanların ve bilim adamlarının önünde uçabilmesi bilim dünyasına yeni bir cevapsız soru kazandırmış oldu. Yapılan testler ve araştırmalar sonucunda Criss Angel'ın hiçbir fiziki yardım almadan uçabildiği kanıtlanmıştır. Bilim adamları bu olayı kabullense de henüz bunun cevabını bulamamışlardır. Beyin gücüyle insanın kendine yer çekimsiz bir ortam yaratabilmesi mümkün olsa da beyin bu yöndeki işleyişi ilgili net bir bilgi yoktur. Süper iletken adındaki bir madde kullanarak yer çekimiyle nesne arasındaki bağlantıyı keserek nesneyi biraz olsun havaya kaldırabilmek mümkündür. Fakat bu maddeyi kullanmadan nesneyi uçurabilmenin sırrı uzun bir süre daha çözülemeyecekmiş gibi duruyor. Japonya ve Fransa tarafından üretilen hızlı trenlerin de manyetik levitasyon gibi bir mekanizma ile hareket etmektedirler. Böylelikle bu trenler saatte 350 kilometreye ulaşabiliyorlar. Kim bilir, belki de beyin yönetimi olarak levitasyon teknoloji dünyasının yeni icatlarına ilham olabilir. Enerjiyle kalın.